Zağat tarlası. Bir yolcu, Zağat yolunda komşu köyde yaşayan bir adama rastladı. Parmağıyla uçsuz bucaksız bir tarlayı gösteren yolcu adama sordu. Bu tarla Kral Ahlam'ın düşmanlarını bozguna uğrattığı savaş alanı değil mi? Adam cevap verdi. Burası hiçbir zaman savaş alanı olmadı. Eskiden burada büyük Zağat kenti bulunuyordu. Ama küle döndü. Şimdi güzel bir tarla değil mi? Sonra yolcu ve adam ayrıldılar. beş yüz metre kadar yürüdükten sonra yolcu başka bir adamla karşılaştı. Parmağıyla yeniden tarlayı gösteren yolcu adama sordu. Demek ki eskiden kurulan büyük Zağat kenti buradaydı. Adam da cevap verdi. Bu yerde hiçbir zaman kent olmadı. Bir zamanlar burada bir manastır vardı. Ama güney ülkesinin halkı tarafından yerle bir edildi. Biraz sonra aynı zat yolunda yolcu üçüncü bir adama rastladı. Parmağıyla bu uçsuz bucaksız tarlayı bir kez daha işaret eden yolcu adama sordu. Vaktiyle burada büyük bir manastır olduğu doğru mu? Adam cevap verdi. Bu yakınlarda hiçbir zaman manastır olmadı. Ama babalarımız ve dedelerimiz bize bu alana çok eskiden çok büyük bir göktaşının düşmüş olduğunu anlattılar. Sonra yolcu soruşturmasına hiç ara vermeden yoluna devam etti. Daha uzakta selam verdiği yaşlı bir adamla karşılaştı. Ona dedi ki, "Efendim, bu yolda civarda yaşayan üç adamla konuştum ve her birine bu tarla hakkında bir soru sordum. Her biri diğerlerinin söylediğini yalanladı ve her biri diğer ikisinin öyküsünden farklı şeyler anlattı bana." Yaşlı adam başını kaldırıp cevap verdi. "Dostum, üçü de sana hakikati anlattı. Ama pek azımız bir olaya başka bir olay ekleyerek ondan bir hakikat çıkarabiliriz." Altın Kemer. Vaktiyle yolda karşılaşan ve birlikte Sütunlar kenti Salamis'e doğru yürümekte olan iki adam, bir öğle sonrası hiçbir köprünün olmadığı geniş bir nehrin kıyısına vardılar. Ya yüzecekler ya da bilmedikleri başka bir yol bulacaklardı. Şöyle dediler birbirlerine: "Yüzelim, ne de olsa nehir. O kadar da geniş değil." Ve suya atlayıp yüzdüler. İki adamdan nehirleri ve menderesleri iyi tanıyanı, akıntının en güçlü yerine geldiğinde kontrolünü kaybederek kendini dalgalara bıraktı. Daha önce hiç yüzmemiş olan öteki adam ise dosdoğru karşı kıyıya geçti. Arkadaşının hala akıntıyla boğuştuğunu görünce kendini yeniden suya attı ve onu sağ salim kıyıya taşıdı. Akıntıya kapılan adam sordu. "Ama sen bana yüzme bilmediğini söylememiş miydin? Nasıl oldu da bu nehri böyle kolayca geçtin?" Öbür adam cevap verdi. "Dostum, belimdeki şu kemeri görüyor musun? Tam bir yıl çalışarak karım ve çocuklarım için biriktirdiğim altın akçelerle dolu, karıma ve çocuklarıma kavuşmak için nehri geçmemi sağlayan bu altın kemerin ağırlığı oldu. Karım ve çocuklarım da ben yüzerken omuzlarımdaydılar." Ve iki adam birlikte Salamis'e doğru devam ettiler.
Kırmızı toprak. Bir ağaç bir adama dedi ki, köklerim kırmızı toprağın derinliğindedir ve sana meyvelerimi sunacağım. Adam da ağaca şöyle karşılık verdi. Nasıl da birbirimize benziyoruz. Benim köklerim de kırmızı toprağın derinliğindedir. Kırmızı toprak sana meyvelerini sunma gücünü verirken, bana da senin sunduklarını şükranla kabul etmeyi öğretiyor. Dolunay. Dolunay bütün görkemiyle kentin üstünde yükseliyordu. Bu kentin bütün köpekleri de Dolunay'a karşı havlamaya başladılar. Sadece bir köpek havlamıyordu. Öbürlerine Davudi bir sesle şöyle dedi. Havlamalarınızla ayın uykusunun sükunetini bozamazsınız. Onu yeryüzüne indiremezsiniz. Bütün köpekler havlamayı kestiler o zaman. Dehşetli bir sessizlik sardı çevreyi. Ama onlarla konuşan köpek, hepsinin susmasını isteyerek gece boyunca havlamaya devam etti. Münzevi Ermiş. Bir zamanlar inzivada yaşayan bir ermiş vardı. Ayda üç kez halka bağış ve paylaşma üzerine vaaz vermek için büyük kentin pazar yerine inerdi. Belagat ustasıydı ve ünü tüm ülkeye yayılmıştı. Bir akşam üç adam onu kulübesinde görmeye geldiler. Ermiş onları buyur etti. Adamlar ona şöyle dediler. Bağış ve paylaşma vaazları veriyorsun ve çok şey olanlara, az şey olanlar için cömert olmalarını öğretmeyi biliyorsun. Ününün sana zenginlik kazandırdığından hiç kuşkumuz yok. Şimdi bize de zenginliklerinden ver. İhtiyacımız var çünkü. Münzevi cevap verdi. Dostlarım, şu yataktan, şu hasırdan ve su testisinden başka hiçbir şeyim yok. İsterseniz alın bunları. Ne altınım ne gümüşüm var. Bunun üzerine adamlar küçümseyen bakışlarla süzdüler onu. Sırtlarını dönerek peş peşe ayrıldılar oradan. Sonuncu adam eşikte bir an durdu ve şöyle dedi. Sen bir düzenbazsın, sahtekarsın. Öğrettiğin, vaaz ettiğin şeyi sen kendin uygulamıyorsun. Eski, çok eski şarap. Eski zamanlarda mahzeni ve içindeki şaraplarla haklı olarak övünen zengin bir adam yaşardı. Bu mahzende yalnızca kendisinin bildiği ve özel durumlar için sakladığı bir testi çok kaliteli, yıllanmış şarabı vardı. Devletin yöneticisi onu ziyaret etti. Zengin adam da düşünüp taşınarak baktı ona. Bu testi sıradan bir yönetici için açılmayacak dedi. Vilayetin piskoposu onu ziyaret etti. Ama o kendi kendine hayır diye söylendi. Bu testiyi hiç açmayacağım. O bunun değerini bilmemeli ve şarabın güzel kokusu onun burun deliklerine ulaşmamalı. Bir taşra prensi onu görmeye geldi ve birlikte yemek yediler. Ama o şöyle düşündü. Bu şarap sıradan bir prense ikram edilmeyecek kadar krallara layıktır. Hatta kendi yeğeninin düğününde de hayır, bu testi bu konuklara da sunulmayacak diye geçirdi aklından.
Ve yıllar akıp geçti. Adam yaşlı olarak öldü. Her tohum, her tane gibi gömüldü. Gömüldüğü gün yıllanmış şarap testisi de diğer testilerle birlikte mahzenden çıkarıldı ve komşu köylüler arasında paylaşıldı. Hiç kimse o şarabın yıllanmış olduğunu anlamadı. Onlar için bir kadehe dökülebilen her şey sadece şaraptı. İki şiir. Uzun yıllar önce iki şair Atina'ya giden bir yol üzerinde karşılaştı. Birbirlerini görmekten mutlu olmuşlardı. Şairlerden biri öbürüne sordu. Son zamanlarda ne besteledin? Lirin nasıl? Öbür şair gururla cevap verdi. Şiirlerinin en büyüğünü, belki de Grek dilinde bugüne kadar yazılmış en büyük şiirimi yeni bitirdim. Yüce Zeus'a bir yakarma. Sonra pelerinin altından bir parşömen çıkararak şöyle dedi. Bak, yanımda işte, sana okumak isterim. Hadi şu ak servinin gölgesine oturalım. Şair şiirini okudu. Uzun bir şiirdi bu. Öbür şair de iyi yüreklilikle güzel bir şiir dedi. Çağlar boyunca yaşayacak ve sana ün sağlayacak. Birinci şair de sükunetle sordu ona. Peki sen ne yazdın son günlerde? Öbürü cevap verdi. Çok az yazdım. Sekiz dize sadece. Bir bahçede oynayan bir çocuğun anısına. Ve okudu dizelerini. Birinci şair, fena değil, fena değil dedi. Ve sonra ayrıldılar. Bugün iki bin yıl sonra bu şairin sekiz dizesi bütün dillerde okunur, sevilir ve beğenilir. Öbür şair de çağlar boyunca kütüphanelerde, alimlerin odalarında bulunmasına ve hatırlanmasına rağmen ne sevilir ne de okunur. Lady Ruth. Üç adam yeşil bir tepenin üstünde tek başına dikilen beyaz bir evi uzaktan seyrediyorlardı. İçlerinden biri dedi ki, bu Lady Ruth'un evidir. Yaşlı bir cadının. İkinci adam, yanılıyorsun dedi. Lady Ruth aşağıda yaşıyor. Kendini düşlerine adamış güzel bir kadındır o. Üçüncü adam ise şöyle konuştu. İkiniz de yanılıyorsunuz. Lady Ruth şu geniş toprakların sahibidir. Kölelerinin de kanını akıtır. Ve üçü de Lady Ruth hakkında tartışarak yollarına devam ettiler. Derken bir kavşağa geldiklerinde yaşlı bir adama rastladılar. İçlerinden biri sordu ona. Bizimle tepedeki beyaz evde yaşayan Lady Ruth hakkında konuşma nezaketini gösterir misiniz? Yaşlı adam kafasını kaldırarak onlara gülümsedi. doksan yaşındayım. Lady Ruth'u tanıdığımda küçük bir çocuktum daha. Lady Ruth seksen yıl önce öldü. Evi de şimdi boş. Zaman zaman içinde baykuşlar öter. İnsanlar da orada cinlerin cirit attığını söylerler.
Fare ile kedi. Bir akşam şairin biri bir köylüyle karşılaştı. Şair mesafeli, köylü ise çekingendi. Yine de konuşmaya başladılar. Köylü dedi ki, İzin verirseniz size daha yeni duyduğum küçük bir öykü anlatayım. Farenin biri kapana kısılmış. Orada bulduğu peyniri usul usul yerken bir kedi yanı başına dikilmiş ona bakıyormuş. Fare bir an titremiş ama kapanın içinde güvenlikte olduğunu biliyormuş. Kedi, dostum demiş, bu yediğin son yemeğindir. Evet demiş fare, bir tane hayatım olduğu gibi bir tane de ölümüm var. Ama sana ne bundan? Dokuz canlı olduğun söylenir senin. Senin dokuz kez öleceğin anlamına gelmez mi bu? Köylü şaire bakıp şöyle dedi. Garip bir öykü değil mi? Şair ona cevap vermedi. Ama yoluna devam ederken içinden şöyle diyordu. Elbette dokuz hayatımız var. Dokuz can elbette. Ve dokuz kez öleceğiz. Öleceğiz dokuz kez. Belki de tek bir cana sahip olmak, kapana kısılmış olmak, son yemeği bir parça peynir olan bir köylünün canına sahip olmak daha iyidir. Ama yine de çölün ve ormanın aslanlarına akraba değil miyiz? Beddua. Yaşlı bir denizci bana bir gün şöyle dedi. Otuz yıl kadar oluyor. Bir denizci kızımla birlikte kaçtı. İkisini de yürekten lanetledim. Çünkü kızımı dünyadaki her şeyden daha çok seviyordum. Bir zaman sonra genç denizci gemisiyle birlikte battı. Onunla birlikte güzeller güzeli kızımı da kaybettim. Sonuç olarak genç bir adamın ve genç bir kızın katilini görüyorsunuz karşınızda. Onları yok eden benim bedduamdır. Şimdi de bir ayağım çukurda. Tanrı'dan beni bağışlamasını diliyorum. Böyle diyordu yaşlı adam. Ama sözlerinde bir övüngenlik havası vardı. Bedduasının gücüyle hala gururlanıyor gibiydi. Narlar. Bir zamanlar bahçesinde birçok nar ağacı olan bir adam vardı. Güz geldiğinde narlarını gümüş tepsilerde evinin önüne koyar, tepsilere kendi eliyle şöyle yazdığı etiketler yerleştirirdi. Bir tane alın, bedavadır, göz hakkı olarak. Ama insanlar gelip geçer, kimse onlardan almazdı. Epey düşündükten sonra bir sonraki güz mevsiminde evinin önündeki gümüş tepsilere narlarını koymadı. Ama bir levhaya koca harflerle şunları yazdı. Burada ülkenin en iyi narları vardır. Ama onları başka yerdekilere nazaran daha pahalıya satıyoruz. O zamandan beri mahallenin erkekleri ve kadınları o narları satın almak için adamın kapısına üşüştüler.
Tek bir tanrı ve birçok tanrı. Kilafis kentinde bir sofist, tapınağın basamaklarında durmuş, tanrıların çokluğu üzerine vaaz veriyordu. İnsanlar içlerinden şöyle diyordu. Tüm bunları biliyoruz. Bu tanrılar bizimle birlikte yaşamıyorlar mı? Ve gittiğimiz yerde bizi izlemiyorlar mı? Biraz sonra başka bir adam pazar yerinde durup halka seslendi. Hiçbir tanrı yoktur. Onu dinleyenler arasında birçok kişi bu habere çok sevindi. Çünkü tanrılardan korkuyorlardı. Bir başka gün belagati çok güçlü bir adam geldi ve onlara şöyle dedi. Sadece tek bir tanrı vardır. Ve insanlar dehşete düştüler. Çünkü içten içe birçok tanrının yargısından ziyade tek bir tanrının yargısından korkuyorlardı. Mevsim değişmeden bir başka adam daha gelip insanlara seslendi. Üç tanrı vardır ve bir tek tanrı gibi rüzgarın üstünde yaşarlar. Hem eşleri hem kız kardeşleri olan yüce ve merhametli bir anneleri vardır. O zaman hepsi avunmuş oldu. Çünkü gizlice şöyle diyorlardı. Tek bir tanrı olarak bu üç tanrı bizim hatalarımız konusunda kaçınılmaz olarak anlaşamayacaklardır. Üstelik merhametli anneleri de biz ötekilerden, zavallı güçsüzlerden yana olacaktır kuşkusuz. Böylece bugüne kadar Kilafis sakinleri birçok tanrının, hiçbir tanrının, tek bir tanrının, tek bir tanrı olarak üç tanrının ve onların merhametli annelerinin varlığı konusunda birbiriyle tartışıp durmaktadır. Sağır kadın. Bir zamanlar genç eşi küp gibi sağır olan zengin bir adam vardı. Bir sabah kahvaltı yaparlarken kadın adama dedi ki, "Dün pazar yerine gittim ve Şam ipeğinden giysiler, Hint şapkaları, İran gerdanlıkları ve Yemen bilezikleri gördüm. Kervanlar bu malları dosdoğru kentimize getirmişler sanki. Şimdi bana bak, zengin bir adamın karısı olmama rağmen paçavralar içindeyim. Bu güzel eşyalardan birkaç tane satın almak istiyorum." Sabah kahvesini yudumlamaya devam eden kocası, "Sevgilim," dedi. "Kente inip canının çektiği her şeyi satın almaman için hiçbir sebep yok." Ve sağır kadın, "Yok, hep yok, yok diyorsun. Senin servetini ve benim ailemi utandırarak dostlarımızın karşısına paçavralarla çıkmak zorunda mıyım?" dedi. Kocası cevap verdi. "Ben yok demedim. Özgürce sokağa çıkabilir, pazar yerine gidebilir, kentimize gelmiş en güzel giysileri ve mücevherleri alabilirsin." Ama kadın yine sözcükleri yanlış anlayarak şöyle dedi. "Tüm zengin adamlar arasında en cimri olan sensin. Güzel ve sevilecek her şeyi benden esirgiyorsun. Oysa yaşıtım olan öteki kadınlar kentin bahçelerinde gösterişli giysileriyle geziniyorlar.
Kadın ağlamaya başladı. Gözyaşları göğsüne düşerken yeniden çığlığı bastı. Bana hep yok diyorsun, yok diyorsun. Ne zaman bir giysi ya da mücevher istesem esirgiyorsun. İyice yorulan adam ayağa kalkıp kesesinden bir avuç altın çıkararak kadının önüne koydu. Ve iyilik dolu bir sesle şöyle dedi. Pazar yerine git sevgilim ve canın ne istiyorsa onu al. O günden beri genç sağır kadın bir şey arzu ettiğinde göz pınarında bir inci damlasıyla kocasının karşısına geçer, o da sessizce bir avuç altını çıkarıp kucağına bırakırdı. Meğer genç kadın sık sık uzun yolculuklara çıkan genç bir adama tutulmuş. Bu adam uzaklara gittiğinde penceresinin önünde oturup ağlardı. Kocası onu böyle ağlar gördüğünde sokağa ipekli giysiler ve nadir mücevherlerle yeni bir kervan gelmiş olmalı diye düşünürdü. O zaman bir avuç altın çıkarıp önüne koyardı. Araştırma. Bin yıl önce Lübnan Dağı'nın bir yamacında iki filozof karşılaştı. Biri öbürüne nereye gidiyorsunuz diye sordu. Öbürü cevap verdi. Gençlik pınarını arıyorum. Şu tepelerin ortasında olduğunu biliyorum. Bu pınarın güneşe doğru fışkırdığını doğrulayan yazılar buldum. Ya siz, siz ne arıyorsunuz? Birinci adam, ben ölümün gizemini arıyorum diye cevap verdi. İki filozof da öbürünün ne kadar büyük bilgi olsa da kendi alanının bilgisinden yoksun olduğunu düşünerek tartışmaya başladı. Birbirini manevi körlükle suçlamaya başladılar. Filozoflar rüzgarı bastırmaya çalışarak seslerini yükseltirlerken bir yabancı, kendi köyünde akılsız sayılan bir adam oradan geçiyordu. Öfkeyle tartıştıklarını duyunca bir an durdu ve savlarına kulak verdi. Sonra yanlarına yaklaşıp şöyle dedi. İyi yürekli dostlarım, ikinizin de aslında aynı felsefe okuluna bağlı olduğunuzu ve aynı şeyden söz ettiğinizi sanıyorum. Ne var ki farklı terimler kullanıyorsunuz. Biriniz gençlik pınarını, diğeriniz ölümün gizemini arıyorsunuz. Arayışınız gerçekte tek ve aynı. Ve tek olarak ikinizin içinde de var. Yabancı arkasını döndükten sonra, eyvallah bilgeler, dedi ve giderken de sakin sakin gülümsedi. İki filozof bir an sessizce birbirlerine baktılar ve onlar da gülmeye başladılar. Biri dedi ki, pekala, şimdi niçin birlikte yürüyüp birlikte aramayalım? Asa, bir kral karısına dedi ki, hanımefendi, siz gerçek bir kraliçe değilsiniz. Benim eşim olamayacak kadar kaba ve zerafet yoksunusunuz. Karısı da cevap verdi. Efendim, siz krallık taslıyorsunuz ama gerçekte zavallı bir soytarıdan başka bir şey değilsiniz. Bu sözler kralı öfkelendirdi. Altından yapılmış asasını eline aldığı gibi kraliçenin kafasına indirdi.
Bu sırada başma beyinci içeri girdi. Vay canına haşmetli. Bu asa ülkenin en büyük sanatçısı tarafından yapılmıştır. Yazık. Bir gün siz de kraliçede unutulacaksınız ama o asa güzel bir sanat eseri olarak kuşaktan kuşağa korunmuş olacaktır. Ama şimdi siz majesteleri kraliçenin başını kanattığınız için bu asa daha da fazla değerlenecek efendim. Daha da uzun süre hatırlanacak. Yol. Tepelerin ortasında bir kadın ve oğlu yaşıyordu. Oğul ilk ve tek çocuktu. Oğlan hekim başucundayken ateşten öldü. Acıdan çılgına dönen anne doktora dönüp bağırarak yalvardı. Söyleyin bana, söyleyin bana onun mücadelesini durduran, şarkısını susturan nedir? Hekim cevap verdi. Ateştir. Anne sordu. Ateş nedir? Hekim cevap verdi. Açıklayamam. Bedene giren ve insan gözüyle göremediğimiz son derece küçük bir şeydir. Sonra hekim yalnız bıraktı onu. Kadın da kendi kendine insan gözüyle göremeyeceğimiz son derece küçük bir şey diye tekrarlıyordu. Akşam rahip onu avutmaya geldi. Kadın ağladı ve bağırdı. Neden yitirdim oğlumu, biricik oğlumu, ilk yavrumu? Rahip dedi ki, çocuğum bu Tanrı'nın isteği. Kadın, Tanrı nedir? Tanrı nerededir diye sordu. Önünde bağrımı yarıp yüreğimin kanını onun ayakları dibine akıtmak isterim. Söyleyin bana, onu nerede yuvasından çıkarabilirim? Rahip bunun üzerine, Tanrı son derece büyüktür dedi. İnsan gözüyle görülemez. O zaman kadın haykırdı. Son derece küçük olan, son derece büyük olanın isteğiyle öldü. Peki biz neyiz o halde? Neyiz biz? O sırada elinde ölü çocuk için bir kefenle kadının annesi odaya girdi. Rahibin sözlerini ve kızın çığlıklarını duydu. Kefeni yere koydu ve kızının ellerini ellerine alarak kızım dedi. Hem son derece küçük hem de son derece büyük olan bizzat biziz. Hem de ikisinin arasındaki yoluz. Balina ve Kelebek. Bir akşam vakti bir erkekle bir kadın aynı posta arabasında karşılaştılar. Daha önceden tanışıyorlardı. Adam şairdi ve kadının yanında otururken bazıları kendi eseri, bazıları da kendisine ait olmayan öykülerle oyalamaya çalıştı onu. Ama şair konuşurken kadın uyudu. Araba birden sarsılınca kadın uyandı ve şöyle dedi. Yunus peygamber ile balinanın öyküsünü yorumlayışınızı büyüleyici buluyorum. Ve şair cevap verdi. Ama hanımefendi, ben size bir kelebekle bir beyaz gül ve bunların birbirine nasıl davrandıkları üzerine kendi eserim olan bir öykü anlatıyordum.
Bulaşıcı huzur. Çiçeğe durmuş bir dal, yanındaki dala can sıkıcı ve boş bir gün dedi. Öbür dal da cevap verdi. Gerçekten de can sıkıcı ve boş. O anda dallardan birine bir serçe kondu. Tam yanına da bir başka serçe. Serçelerden biri cıvıldayarak eşim beni terk etti dedi. Öbür serçe de bağırdı ona. Benim eşim de gitti, geride dönmeyecek. Ama bana ne? İki serçe çene çalmaya ve atışmaya başladılar. Çok geçmeden dövüşmeye ve keskin çığlıklarıyla göğü tırmalamaya koyuldular. Birden başka iki serçe daha gökten süzülerek iki huzursuzun yanına kondu. Dinginlik ve huzur geldi ortalığa. Sonra dördü ikişer ikişer havalandılar. Birinci dal yanındaki dala kuvvetli bir ses dalaşıydı bu dedi. Ve öbür dal cevap verdi. Ne dersen de. Şimdi ortalık hem huzurlu hem de ferah. Eğer yukarıdakiler huzuru yaratabilirse, bana öyle geliyor ki aşağıda yaşayanlar da huzurlu olabilirler. Rüzgar da hafifçe sallanıp yanıma sokulmak istemez misin? Birinci dal bunun üzerine olabilir dedi. Huzur aşkına, bahar sona ermeden. Ve salındı güçlü rüzgarın yardımıyla sarılmak için yanındaki dala. Gölge. Bir haziran günüydü. Ot bir kara ağacın gölgesine dedi ki, sağa sola kıpırdanmadan duramıyorsun ve sükunetimi bozuyorsun. Gölge cevap verdi. O ben değilim, ben değilim. Göğe doğru bak, güneşle toprak arasında doğudan batıya esen rüzgarla salınan bir ağaç var. Ot gözlerini kaldırdı ve ilk kez ağacı gördü. O zaman içinden şöyle geçirdi. Bak, benden çok daha büyük bir ot var. Ve ot sustu. yetmiş yaş. Genç şair prensese dedi ki, sizi seviyorum. Prenses de ona, ben de sizi seviyorum çocuğum, diye cevap verdi. Ama ben sizin çocuğunuz değilim. Ben bir erkeğim ve sizi seviyorum. Prenses, ben dedi. Kendileri de erkek ve kız evlat sahipleri olan oğulların ve kızların annesiyim. Oğullarımın oğullarından biri de sizden daha büyüktür. Genç şair bir kez daha, ama ben sizi seviyorum, dedi. Bir zaman sonra prenses öldü. Ama son soluğu yeryüzünün büyük soluğuna karışmadan önce vicdanı şöyle diyordu. Sevgilim, biricik oğlum, genç şairim. Bir gün belki yeniden karşılaşırız ama o zaman yetmiş yaşında olmayacağım. Tanrı'yı bulmak. İki adam vadide yürüyorlardı. Biri parmağıyla dağ doğrultusunda işaret ederek, şu kulübeyi görüyor musun dedi.
Orada uzun zamandan beri dünyadan el etek çekmiş bir adam yaşıyor. Kendini Tanrı'yı aramaya adamış. Dünyada başka hiçbir şey umurunda değil. Öbür adam cevap verdi. Kulübesini, kulübesinin yalnızlığını terk etmedikçe, acımızı ve sevincimizi paylaşmak, düğün şenliklerimizde dans edenlere katılmayıp, ölülerimizin tabutları peşinde ağlayanlarla ağlamak için dünyamıza dönmedikçe, o adam Tanrı'yı bulamayacaktır. Beriki yürekten ikna olmuştu. Ama yine de inanmasına rağmen şöyle diyordu. Söylediklerinize tümüyle katılıyorum. Ama sanıyorum ki münzevi iyi bir adam. Ortalıkta görünmese de iyi olan bir insanın varlığı, görünür olan ama sadece iyilik taslayan pek çok insanın varlığından daha iyidir. Irmak. Coşkun bir ırmağın aktığı Kadişa Vadisi'nde iki küçük dere karşılaştı ve tartışmaya başladı. Derelerden biri sordu. Buraya nasıl geldin dostum? Nasıldı yolun? Öbür dere cevap verdi. Benim yolum çok engebeliydi. Değirmenin çarkı kırılmıştı ve akıntı yönümü ekinlerine doğru çevirmeye alışkanlık edinen çiftlik sahibi de ölmüştü. Ben güçlükle akmaya devam ettim. Güneşin altında oturup tembelliklerini yaldızlamaktan başka bir şey bilmeyen insan müsveddeleri arasında oluk oluk aktım. Ya sen, senin yolun nasıldı kardeşim? Birinci derenin verdiği karşılık şöyleydi. Benimki çok farklıydı. Tepelerden aşağı, kokulu çiçekler ve yabani söğütler arasında süzüldüm. Kadınlar ve erkekler gümüş kupalardan suyumdan içiyor, küçük çocuklar pembecik ayaklarıyla yamaçlarımda çamura batıp çıkıyorlardı. Etrafımda sadece gülüşler ve tatlı şarkılar duyuluyordu. Senin yolunun da böyle mutlu olmaması ne yazık. O anda ırmak yüksek sesle onlara şöyle dedi. Gelin gelin denize gidiyoruz. Gelin, gelin hadi. Kesin tartışmayı, bana kavuşun. Denize gidiyoruz. Gelin, gelin bana atılın. Mutlu ya da mutsuz, amaçsızca akıp geçtiğiniz yolları unutacaksınız. Gelin, gelin hadi. Siz de benim de anamızın, denizin bağrına kavuştuğumuzda geçtiğimiz bütün yolları unutacağız. İki avcı. Bir Mayıs gününde Sevinç ve Hüzün bir gölün yakınlarında buluştular. Selamlaşıp durgun sudan uzaklaşmadan bir yere oturup çene çaldılar. Sevinç, yeryüzündeki güzellikten, ormanda ve tepelerin arasındaki yaşamın günlük coşkusundan, şafak sökerken ve alacakaranlıkta duyulan şarkılardan söz etti. Söz sırası Hüzün'e geldiğinde Sevinç'in tüm sözlerini onayladı. Çünkü Hüzün anın büyüsünü ve bu andan doğan güzelliği tanıyordu. Ve Hüzün tarlalardaki ve tepelerin arasındaki Mayıs ayından konuşurken susmak bilmiyordu. Sevinç ve Hüzün uzun süre konuştular ve bildikleri tüm konularda anlaştılar. O sırada gölün öte yakasından iki avcı geçiyordu.
Karşı yakaya bakarlarken biri ötekine, "Bu iki kişi kim acaba? Çok merak ediyorum" deyince öteki cevap verdi. İki kişi mi? Ben sadece bir kişi görüyorum. Birinci avcı, "Ama iki kişiler" dedi. İkincisi cevap verdi. Ben sadece bir kişi görüyorum. Sudaki yansıma da tek bir kişinin yansıması. Hayır, onlar iki kişiler diye üsteledi birinci avcı. Durgun sudaki yansıma da iki kişiye aittir. Ama ikinci adam yineledi. Bir ve sadece bir kişi görüyorum. Öteki de hala direnerek, ama ben iki kişiyi öyle net görüyorum ki dedi. O gün bugündür avcılardan biri ötekinin çift gördüğünü söylerken öbürü de dostum biraz kördür der. Başka gezgin. Bir gün bir yolcuyla tanıştım. O da biraz meczuptu ve bana şöyle dedi. Ben bir gezginim. Çoğu zaman yeryüzünde pigmeler arasında dolaştığımı sanıyorum. Ve onlara göre başım yetmiş kat daha yüksekte olduğundan daha yüce ve daha özgür fikirler üretebilirim. Ben gerçekte insanların arasında değilim. Onların üzerlerinde yürüyorum. Bana dair görebildikleri de sadece uçsuz bucaksız tarlalarında bıraktığım ayak izlerimdir. İzlerimin şekli ve boyu üzerine tartışıp çekiştiklerini duydum sıkça. Bazıları, bunlar eski zamanlarda yeryüzünü baştan başa dolaşmış bir mamutun izleridir derken, bazıları da hayır, bunlar uzak bir yıldızdan düşmüş gök taşlarının izleri derler. Ama sen, dostum, çok iyi biliyorsun ki bunlar bir gezginin ayak izlerinden başka bir şey değil.